İyi günler arkadaşlar. E, Bootstrap'le e, derslerimize hoş geldiniz. Bu ilk dersimiz olacak. E, ne yapacağız bugün? Bootstrap'ı anlatacağım ben size. Temel yapısını anlatacağım. Neler yapabiliriz, ne elde edebiliriz konusuna geleceğiz. E, ben böyle anlatınca pek bir anlamı olmayacak. En iyisi örneklerle yaparak daha iyi olur. Şimdi Bootstrap'e nasıl başlayacağız onları öğrenelim. Ee, burada da bize zaten e, Bootstrap'in kendi sitesine öncelikle giriyoruz. Google'da arattığımız zaman, Bootstrap diye arattığımız zaman gelir. Her neyse, kendi sitesine girdikten sonra ana sayfamızda zaten bize indirme linkini sunmuş. Download Bootstrap diye. E, yeni sürümü üç nokta üç nokta ikiymiş. Ben de üç nokta üç bir kullanıyordum. Buna geçtim. Download diyorum. Bizi başlangıç sayfasına yönlendiriyor. Neler yapılabilir? Cart curt onlara geliyor. Biz e, Bootstrap Compiled and Minified C S S ve JavaScript dosyaları ve font dosyalarının bulunduğu orijinal dosyasını alacağız. O zaman buna download Bootstrap diyorum. Bunu e, indirin arkadaşlar. Ben indirme gereği duymuyorum çünkü zaten bulunuyor. Bunu indirdikten sonra karşımıza e, Bootstrap üç nokta üç dist, evet buydu sanırım. Böyle bir şey gelecek. Bunların hepsini dizine çıkart diyerek çıkartıyoruz arkadaşlar. Çıkarttığımızda bizim karşımıza bu dosyalar gelecektir. Şimdi bu dosyalarımızı e, kopyalıyoruz. kontrol C ile kopyaladım ben. Burada eğitimimiz boyunca devam edebileceğimiz bir klasör açıyorum. Buraya da eğitim seti diye koyalım. Ee, burada kontrol V yaparak dosyalarımızı alıyorum. Şimdilik aldık arkadaşlar. Burada evet. Nasıl entegre edeceğiz biz bunu şimdi? Nasıl çağıracağız? Onları öğrenelim. Şimdi e, Bootstrap'e aldığımız klasöre yeni bir sayfa oluşturuyorum arkadaşlar. Pardon. İndeks sayfası oluşturuyorum.
Oluşturduğum sayfayı Notepad yardımıyla açıyorum. Ve kodlarımı artık yazmaya başlayacağım arkadaşlar. Ben kısa yollar kullanacağım. Ee, ZenCoding eklentisi sayesinde. Siz de kullanabilirsiniz. Dersi kısaltmak amacıyla. Neyse arkadaşlar, title'ımızı yazalım önce. Evet, yazdık. Şimdi Bootstrap'in kendi sitesindeki yönlendirmelere birebir yapacağım ben arkadaşlar. Ee, temel olarak daha iyi anlayasınız diye. Şimdi bizde Bootstrap'in ne diyor? C S S'ini diyor. Entegre et diyor. Yani bu kodun amacı zaten bu. Biz de onu yapacağız arkadaşlar. Bu C D N kodlarını vermiş. C D N kodlarını vermiş. Onlara es geçiyorum ben. Aşağıda bulundurması lazım. Evet, bulunduruyor. Yani basit temalarda diyor. Bunları kullanabilirsiniz diyor. Meta etiketlerini olduğu gibi alıyorum arkadaşlar. Yani şu head etiketleri arasında bulunan meta etiketlerinin hepsini alıyorum. Sadece U T F sekizi silebilirsiniz isterseniz. Şuradaki U T F sekizi silebilirsiniz çünkü barındırıyoruz üstte. Evet, gelelim sayfamıza. Şimdi de Bootstrap'i entegre edelim dosyamıza. Bu link ref, bunu kopyalıyorum. Şu an entegre etmiş bulunmaktayım. Yani şu an C S S dosyam entegre durumda. Şimdi de jQuery dosyalarını entegre edeceğim arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağım? Buradan, e, altta jQuery diye JavaScript Brings diye not düşmüş zaten adamlar. Bunu body'den kapanmadan önce alıyorum. Yani şuradan itibaren şurayı alıyorum. Body'mizin içine. En sonunda olsun sürekli kodlarınız. Düzgün olmasını tercih ederim. Şimdi siz bu dosyayı gidip bilgisayarınıza indirip de entegre edebilirsiniz. Ee, siteden yüklenmesini istemiyorsunuz ki ben öyle yapacağım. JavaScript dosyası yüklenene kadar zaten site çok kötü oluyor. Adresine git diyelim. Ben bu dosyayı kontrol S yaparak, e, Bootstrap'imizin içine entegre edeceğim. Eğitim seti C S S dedim, pardon, J C klasörünün içerisine jQuery min J C olarak kaydediyorum. Hemen gelip buradaki kodu düzenliyorum.
Ne yapacağız? Burayı J C, evet, J C klasörü içerisindeki jQuery nokta min nokta J S klasörünü bul, aç diyoruz. Evet, temel olarak Bootstrap entegre olayı bu. Gördüğünüz üzere üç dosya ve bir tane de H T M L dosya olmak üzere dört dosya oldu. Kendi C S S dosyamızı da oluşturalım çünkü Bootstrap üzerinde oynamalar yapacağız. Gereğinden fazla. O zaman onları kullanacağız. Gerçi ilk derslerde böyle bir oynama gereği duymayayım. Neyse arkadaşlar, C S S dosyamızı entegre ettik. jQuery dosyalarımızı entegre ettik. Şimdi olaya dönelim. Burada artık, e, bitirmiş olayı. Örnek web siteleri göstermiş ki ben gösterme gereği duymuyorum. Direkt C S S bize girelim. Burada, e, temel olarak anlatmış ayarlarına. Grid sistemle çalıştığı için ki en ideali bu kütüphanesin. E, burada cart curtlara öğretmiş. Aa, u demiş. Buna es geçelim. Container. Container adı üstünde, e, içinde tüm siteyi böyle anlatmayayım. Container ne diyelim? İçinde bir sürü şey barındırabilen bir çöp kutusu falan düşünün işte. İçine bir sürü çöp atabiliyoruz değil mi? Böyle düşünün. E, bu da container neydi? Sitemizdeki bütün, e, divleri, kutuları, zartınızı, zurtunuzu bulundurabileceğiniz bir ana div olarak düşünebiliriz. Ana kutu olarak düşünebiliriz. Bu kutu responsive bir şekilde oluyor. Siz bunun responsivliğini bozmak için de burada bir ayar vardı. Ama nerede Allah bilir. Şimdilik oraya girmeyelim. Çünkü biz responsive bir site yapacağız. Container, e, responsive fixed width, yani normal bir ölçütlerde responsive site yapmak istiyorsanız bunu kullanacaksınız. Eğer gereğinden fazla büyük bir site yapacaksanız, genişliği büyük olacaksa container tire fluid fluid bunu kullanacaksınız. Biz container ile çalışacağız. Hemen entegre edelim. Entegre kelimesini çok kullanıyorum. Özür dilerim. Container'ımızı, class'ımızı oluşturduk. Şimdi buraya zart surt diyelim. Bunu çalıştıralım. Ben genelde Firefox'ta çalışırım ama Yandex'i yeni deniyorum şu an. Ondan Yandex'te çalışma yapıyorum. Mozilla açılırsa. Evet, açıldı. Gördüğünüz üzere zart surt diye geldi.
Bu maksimum bu kadar küçüldüğü için büyütüp küçültemiyorum. Şu an kastığını fark edebiliyorsunuz zaten bilgisayarımın. Neyse, pek uğraştırmayalım. Şimdi grid sistemleri anlatalım. Grid sistemler maksimum diyor, on iki sütuna kadar diyor çıkartılabilir diyor. Orada öyle demiyor zaten ama ben öyle bir yer attım. Neyse. Media, e, C S S'teki medya şeyleri kullanılıyor, kodları kullanılıyor. Çünkü responsive site yapabilmemiz için temel unsur bu. Yani maksimum width şu diyelim, maksimum width genişlik bin iki yüz piksele ulaştığında üst header'ımızı bin iki yüz piksele ayarla. Eğer sekiz yüz piksele düşerse sekiz yüz piksele ayarla diye bir komut belirtmemiz için medya etiketlerini kullanıyoruz. Grid Options seçeneklerini anlatmış burada. Biz bunlara geçelim. Evet, örnek olarak size böyle gridler vermiş. Col M D, Col M D bir. Yani M D birlerle bunları yaratabilirsiniz diyor. M D sekiz ve M D dört farkını anlatmış. Yani sekiz ile dördün toplamı zaten on iki ediyor. dört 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 bölmüş, altı altı bölmüş gördüğünüz üzere. Burada ne diyor? Küçülünce altıya, büyüyünce dört olsun diyor. Bizim anlatmak istediğimiz zaten buydu. Mobil ve e, bilgisayarlarda, masaüstü bilgisayarlarda nasıl gözükeceğini ayarlamamız için bunları kullanıyoruz. Genelde ben hiç böyle bir kullanım şekli kendim kullanmadım yani. Hazır burada kodlarda kullanıyorlar. Kullanılırsa daha iyi olur. Çünkü mobillerde bazen arızalık yaratabiliyor. Ee, geçelim. Bunları anlattık. Farklı yerlerde e, nesne yaratmak istiyorsanız bunları e, M D offset'ları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben sağ köşede şu kutu bulunsun, sol köşede şu, orta köşede şu. Ama hepsi farklı yerlerde olmasını istiyorsanız offset'ları kullanabilirsiniz ki gerek duymuyorum. Ee, burada ne anlatmış? Yazılara sketch. H birde ne olur? H ikide ne olur? Small yazınca ne olur? Cartçurt. Biz örneklerimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi zart zurtumuzu silelim. Ee, bir ne yapalım?
Ee, bir menü yaratalım. O zaman buraya bir ne yapalım? Row. Bunu oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu satır demek. Her satırda oluşturalım. Bence bunu yapalım. Row'umuzu oluşturduk. Bir de neyimizi oluşturacağız? Sütunumuzu. Satırı oluşturduktan sonra mantıken sütunu oluşturmamız lazım. Tablo yapısına göre gidiyor gibi ama aslında tablo yapısından farklı. Col M'de on iki, maksimum on ikimiz vardı çünkü. Biz buraya ne yapacağız? Menü yapacağız, değil mi? Şimdi gelelim Bootstrap'in kendi sitesine. Menü, menü. Bootstrap'in bu özelliğini seviyorum. Components bölümüne gelerek. Ee, videomuz kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş. Oo. Neyse. Components bölümünden, araçlar bölümünden herhalde. Component ne demek bilmiyorum. İngilizcem zayıf şu an. NAVBAR sekmesine gelerek buradaki menülere bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada navbarımızı yani menümüzü belirtmiş. Biz bunu direkt hop aşağıya kadar kopyalıyoruz. Kendimi e, hıyar çıkartan çocuğa benzettim bir an. Tövbe estağfurullah. Aha. Kontrol C'mi algılamıyor mu diyecektim. Evet, algıladım. Navbarımızı düzenli bir şekilde yapalım. Düzeni severim kodlarımın içerisinde. Düzensiz hiçbir işte de bulunmam. Genelde açıklama satırlarımı eklemeye çalışırım ki siz de böyle yapın. Eğer temanızı başka bir sisteme entegre etmek zorunda kalırsanız, ki kalıyorsunuz bazen, gerekli oluyor ya. Neyse, burası header diye header diye alalım. Hatta bunu buraya alalım. H T M, H T M L, H T M L diyorum, tövbe yarabbim. H T M L beş etiketlerini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle açıklama satırlarını gereği duymadan. Row'umuz nerede bitiyormuş bakalım hemen. Buraya header end diyelim. Evet, buraya da <coughs> pardon, menü ya da zaten İngilizce gidiyoruz, İngilizce gidelim. NAVBAR start Col M'de, yani sütunumuzun bittiği yerde. Lan niye böyle yapıyorsun arkadaş? NAVBAR end diyelim. Ee, ne demiş, ne demiş? Ön izlememizi yapalım. Ne demişe bakmayalım, direkt ön izlememizi yapalım. Evet. <clears throat> İşte ben de temel olarak bunu anlatmaya çalışıyordum. Şimdi burada menümüz gördüğünüz üzere çok tipsiz, affedersiniz, tipsiz görünmüş. Ki şunu da söyleyeyim. Bizim burada JavaScript kodlarımızı entegre etmiştik arkadaşlar. Biz bu entegreyi sağlamasaydık ne olurdu? Ne olurdu? Canlı olarak görelim mi? Biz bunların hepsini bıp yok edelim. Sayfamızı refreshleyelim. Refresh. Gördüğünüz üzere drop down'lar çalışmayacaktır. Çünkü bunlar jQuery ile çalışıyor. Şimdi jQuery dosyalarımızı entegre edelim. Evet, entegre ettik. Refresh'imizi tekrar yapalım. Gördüğünüz üzere açılır menülerimiz açıldı. Heh, şimdi olayı anlatacaktım. Üstten gördüğünüz üzere çok bitişik göründü değil mi? Onu hemen kendi C S S dosyamızı yaparak, düzenleyerek ortadan kaydet, kaybedelim. Böyle bu uyarı niye veriyorsun Windows? Neden bunu yapıyorsun? Neyse. Şimdi style C S S'imizi, C S S'imizi entegre edelim. Link diyelim direkt. Style C S S entegremizi ettik direkt. Biz burada ne yapacağız? Açıklama satırı eklememe gerek yok. Üstten diyelim bir class oluşturalım. Buraya ne yapacağız? Margin top. Ben üstten yüzde birlik bir oranda aşağı doğru, e, kaydırmasını istedim. Burada row container'ın içerisinde mi kullansam diye bir düşünceye girdim ama container'ın içinde kullanalım. Üstten diye bir class oluşturmuştuk. Buraya entegre ettik. Gördüğünüz üzere yüzde birlik oranda yüzdelik dilimleri kullanıyorum çünkü piksel kullanımında pek ya da piksel kullanımında, e, yükseklikte piksel kullanabilirsiniz ama genişlikte asla piksel kullanmayalım arkadaşlar. Çünkü piksel kullanınca mobil site, yani responsive site yapmanın bir pek amacı kalmıyor. Yani mobilde girdiğimizde de bin yirmi piksel olan bin yirmi piksel, normal desktop'ta girdiğimiz bin yirmi piksel gene bin yirmi piksel olarak kalacak. Ee, yüzdelik dilimde yazarsak yüzde ellilik bir oran verdiğimizde her zaman ne yapacak? Masa üstünde de yüzde ellilik oranı gösterecek. Telefonumuzda da yüzde ellilik bir oran gösterecek. Ki Bootstrap'in yapısında da yüzdelik dilimler kullanılması vardır.
Karşınıza gelir. Hatta karşılaşabiliriz. Şimdi menümüzü inceleyelim. Kodlarımıza gelerek. <clears throat> Ha, şöyle bir olay da var. Biz bunu container'ın içerisinde entegre ettiğimiz için kodlarımızı böyle oval bir şekilde göründü. Biz menümüzü eğer container'ın dışarısında yaparsak, yani şu row'dan itibaren almayalım da navbar start diyelim ya, navbar end, bunu x diyelim. Burada yaparsak ne olacak? Niye olmadı? Çünkü biz burada col M D'leri de aldık. Pardon. Kontrol Z yapalım. Direkt nav kodlarını alalım. Nav'ın bitişi nerede? Nav burada bitiyor. X diyelim. Container'ın dışarısında yazalım. Gördüğünüz üzere buraya bitişik bir şekilde yapıştı. Şimdi responsive sitelerde gördüğünüz üzere tablet görünümü bu oluyor sanırım. Bu da ne oluyor? Bizim mobil arayüzümüz oluyor. Burada menüyü açabilmek için kullanıcı buna basıyor ve açılıyor. Buna basınca da kapanıyor. Buna açıp buraya tıklayınca kapanmıyor. Çünkü bu özellik yok. Niye boş konuşuyorum ben de anlamadım. Neyse, konumuza dönelim. İsterseniz e, navbar bu şekilde kalsın. Ama fark ettiniz mi bilmiyorum, videoda pek e, fark edeceğini sanmıyorum. Gene bir ovallik var. Buraya yapıştığı halde bir ovalliği var. Onu nasıl yok ederiz? Siz kendiniz yapınca fark edeceksiniz zaten. Sağ, sol, üst, alt, cart, curt her yerde bir ovallik vardır. Onu da navbar default navbar static top. Ne yapıyoruz? Statik bir şekilde olsun diyoruz. Biz buna durun, örnek olarak göstereyim. Şimdi daha da bir yatkın oldu. Dümdüz oldu yani. Düzelttik la. Neyse. Dümdüz oldu arkadaşlar. Şimdi biz bunu <coughs> böyle yapınca örnek göstereyim. Buraya bir olabildiğince ne yapalım? B R atalım. Olabildiğince B R atalım. Evet. Notepad kastı bir yere. Evet, olabildiğince yüz tane boşluk attık. Buraya gördüğünüz üzere menü üstte kalıyor ve bizimle beraber gelmiyor. Ne oldu? Biz burada ne dedik? Statik kullandık. Değil mi? Kodlar içerisinde biz statik kullandık.
Evet. NAVBAR static tab. Biz bunu kullandık. Ne yapacağız? Menü bizimle gelmesini istiyoruz. Bu menü benimle kayacak arkadaş diyenlere static'i silip fixed kullanmasını öneririm. Gördüğünüz üzere e, scroll bar kaydığı halde gördüğünüz üzere scroll barımız kayıyor. Menü de bizimle kayıyor. Bak sen şu işe. <clears throat> Gördüğünüz üzere bu sabit kaldı. Biz sitemizde ben böyle bir şey istemiyorum. Okey. Gördüğünüz üzere böyle bir şey oldu. Evet, şimdi menülerimizi düzenleyelim. Drop down'ları gerek duymadığım için ya da gerek duyuyorum. Eğitim şeyinde niye gerek duymayayım ki? Değil mi? Ana sayfa. Ne olur? Ne olur? Ne olur? <clears throat> Hakkımızda. Ya da bunu direkt es geçelim. Buradaki drop down'umuzu hakkımızda. Action. Şirket tarihçesi. Videoyu uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Nedense. Neyse. Gördüğünüz üzere bu şekilde düzenleyebiliriz. Şurada gördüğünüz üzere e, divider'lar var. Divider ne lan diyorsunuz. Şimdi bana diyebilirsiniz. Normal. Çünkü ben size göstermedim, öğretmedim. E, menüler içerisinde ayırmak için kullandığımız bir kod. Yani H R etiketi diye de diyebilirsiniz. H R etiketleri vardı o H T M L'de. Onu diyebilirsiniz. Bakın burada li class divider. Bunu yok edelim. Yok ettik. Şimdi oradaki bir tanesi silindi. Burada bir tane daha divider var. Bunu da yok edelim. Gördüğünüz üzere bu da silindi. Yok oldu. Şimdi navbarlarla bir konuyu daha danışalım. Navbar'da iki çeşit şeyimiz var. Ee, arayüzümüz var. Bu da neyim, neyimizi sağlıyor? NAVBAR inverse miydi lan? Bu olması lazım. Evet. NAVBAR inverse kullanınca da otomatik olarak navbarımız ne oluyor? Gördüğünüz üzere bu hali alıyor. Bence pek uzatmayayım ben menülere. Çünkü bayağı bir yirmi dört dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. yirmi beş dakikaya gelince direkt keseyim videoyu, yirmi beş yirmi beş olsun her videomuz. Bundan sonra böyle anlaşalım. Neyse, kendinize iyi bakın, kalın sağlıcakla arkadaşlar.